Selam Deli Tayfa, burası mister Deli. Hepiniz hoş geldiniz. Ben dolaşımdayım, Ahmet Exp'te. Herkes Angela videosu atıyordu. Angela çok güçlü diyorlar. Dedik ki biz de bir deneyelim. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Takım güzel oldu. Bakalım neler olacak. Siz nasılsınız? İyisiniz umarız. Ahmet sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Her şey yolunda bildiğin gibi. Farklı bir durum yok.
Çok odaklıyım şu an. Dur.
Odaklan odaklan, boşver.
Nerede bu Silvana?
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet. Silvana midde bu arada.
Silvana çünkü bende Lucas var çünkü.
Dolaşım oynuyor o zaman.
Ve beni dövüyor. Minyon da kaybettik.
Buradalar.
İki olamadım iyi mi?
Buradalar. Hayır ölme.
Yardım eder misin?
Güzel. Oo, Silvana. Beni alabileceğini mi düşünüyorsun? Burada hala duruyor bu arada. Akdeniz almayı düşünürsen.
Kim almayı düşünecek?
Tamam. Da M S girdi. <clears throat> Sesim de gitti. <laughs> Eyvah eyvah.
Arayacak.
Çok fena M S var şu an. Ben ne yapıyorum?
Bekliyorsun orada.
Evet, şimdi hareket etmeye başladım. Bu arada ben ayakkabıyı mana ayakkabısı alacağım. Ya da büyü alayım. Şey alırım. Ayak, hmm, kitap alırım.
Ben bu arada Lucas'ı görmüyorum ya. Lucas beni dövdüğü için çıkamıyorum şu an. Aslında kaplumbağa doğuyor.
Ben bir base atayım. Canım az kaldı. Hemen şuradan bir hmm, dört olmam lazım hızlıca. Kaplumbağa var bu arada. O orayı zorluyor ama senin o tarafa yanaşayım ben bir. dört olunca zaten şeye giderim.
Ya bana bir can da bassan olurdu.
Geliyorum o zaman. Kaplumbağayı aldılar zaten.
Aa, bir dakika, geri çık çıkma sakın, dikkat et.
Sıkıntı yok. Gel sen de bana doğru. Oraya oynuyorlar çünkü.
Lucas orada, tamam.
Gülümsemeye devam et.
Alacağım basayım ben orada.
Gülümsemek önemli bir şey.
İkimize de basayım hatta.
Lucas buraya döndü.
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Çık ya, zorlama adamı.
Yok, zorlamıyorum.
Yemek hariç.
Tamam, aldı burayı. Silvana da burada. Bana oynayacaklar.
Işından atıp kaçacağım.
Kaç. Tuttum. Aa, maçı kaç dedim sana.
Anladım canım da bir dönmek istedim.
<laughs>
Deni şey sen gireceksin zannettim.
Yo yo girmeyeceğim. Niye gireyim?
Çok kötü oldu.
dört olmamışım, öyle bir hataya düşer miyim?
Öldün galiba.
Hayır. Mı? Evet. <laughs> Ama öldürdüm.
Evet öldü o.
<laughs> Ay, çok iyi. Şöyle yapayım. Harika oyun.
Her gün
Ee, ben bir dört olmam lazım ama artık.
Lucas fena oldu.
Melisa'yı çok dövdüler bu arada. Geri düştü. İyi olmadı. Gerçi Layla'nın önünde şu an altın olarak ama yine de iyi değil. Helcurt habire oraya gidiyor. Yani kaplumbağa var. O var ya, nerede? Burada.
gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
E. Aha. Ben ultiyi kime atayım diye bakar. <laughs>
Ne oldu?
Ay, çimlere falan girmedim. Öyle ortalıkta ultiyi kime atayım diye bakıyorum. Helcurt geldi öldürdü. Gord ölüyor. Şuradan Gord'a bir giremedik. Ulti de boşa gitti. Süper.
Şimdi tank kasmak yerine saldırı kassam daha mı iyiydi ki?
Geri çekilin artık. Sat o kuleyi be ya kardeşim ya. Melisa. Saldır şimdi.
Benim saldırı kasmam lazımdı sanki.
Çok güzel öldü o. Çok güzel oldu.
Her gün iyi hisset.
Kulem gidecek, kulem gidecek.
Neredesin? Burada değilsin. Burada da değilsin. Muhtemelen buradalar. Hadi be, çalamadım. Hemen almamışlar. Saldır. Hadi. Neyi bekliyorsun hacı?
Aman şey Gord ne yapıyorsun?
Amon. Ulti attım, adam durdu la.
Abrakadabra.
Nereye saldırıyorsun? Çok güzel. Saldırma hiçbir yere.
Doktor bana
Allah yarabbi. Çok kötü bir başlangıç yaptım.
Hadi ama Gord be.
benim işim insanlara yardım etmek.
Hacı sen öldün mü? Öldün.
Ben kaçıncıya ölüyorum? Oha. O nasıl bir hasar öyle? Benim kule de gitti. Evet.
Çok güzel. Yani yani.
Ona var ya o çalıda durduğuna göre onun yanında Silvana var.
Ultim yedi saniye.
Dikkat et.
Sıkıntı yok.
Tiki taka.
Kutlama ipleri dolandı. Yardım eder misin?
Aa, yanlışlıkla gösterdim yine.
Ben Ayaz alacağım aga.
Buraya atlayacak.
Papi papi po.
Geldim.
Kaç kaç.
Eyvah.
Uf. Biz bu maçı alamayız Yusuf.
Evet, alamayız. Yani bu Amon'la alamayız ama Melisa oynuyor.
<clears throat> Neyse dur bakalım.
Her şey olabilir.
Belki ileride tanklarsam Melisa'ya iş yaptırır mıyım bilmiyorum. sıfır dört sıfır izleyenlerin gözü acı değil mi?
Acısın acı. Bak Amon ulti attım, geri kaçılıyor. Yani keşke var ya gidip Melisa'ya ulti atsaydım ya. Ne, ne saçma bir adamsın sen ya. Ulti atınca geri çekiliyor adam ya. Değişik ya. Gerçekten değişik ya.
Ha, geldi başımın belası.
Gort helal olsun kardeşim. Al. Ulti de attım sana. Ama öleceksin gibi.
Nasıl kaçırdım ben onu?
Bilmiyorum.
Çok güzel kaçırdım değil mi?
Benim ulti attığım nedense geri çekiliyor.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek
Aşağıda neler oluyor?
Neler olmuyor neler. üç saniye ulti var. Ultisi çok hızlı dönüyor bu arada.
Kaçama ışınlanım da boşa gitti.
Eyvah.
Novaria'ya bak ya. Ne vuruyor be.
Her çok normal.
Üü, üü, kaç altın gerideyiz.
Bak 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 bak.
Çık çık, ne yapıyorsun? Çık.
Bir şey yapmıyor.
Uçamıyorum ki.
Aa, asist almışım.
Orman çöp. <laughs> Ay, ay. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım.
Oha. Gort çık artık.
Ben ne çıkıyorum bu arada? İtemleri hiç bakmadım. Ha. Daha matarayı bitirememişim.
Şurayı ittirip kaçabilir miyim?
Ben full Melisa ile oynayacağım ya.
Mantıklı.
Güzel. Melisa neyi bekliyor? Abi ne oluyor ben anlamadım ya. Sana doğru geliyorum. Hatta gelmeme gerek yok.
Gelme gelme.
Şurada çimlerde bekliyorum ve sana geleceğim.
Ya.
Ama öldüm. Ölme.
Öldüm öldüm.
Geldim.
Layla da burada. Öldüm, gelme gelme.
Geldim. Gelemedim. Öldüm.
Gel <laughs> gelme öldüm diyorum zaten.
Gelemedim.
Layla da geldi. yüzde kırk iki vurmuş. Halbuki ölmeme yakın gelmişti. Nasıl yüzde kırk iki anlamıyorum. Bunu aldık.
Olmuyor. Ben şuradan Melisa'ya gideyim.
Sion, Novaria.
Kulenin patlamamasını vermemek için çok şey yaptım ama olmadı.
Gel kardeşim. Hadi Melisa. Hadi. Güzel. Gel şuradan kaçalım.
Aman öldü.
Aman ölsün zaten. Çok güzel.
Süper tanklayış mı?
Hacım senin tank çıkman aslında bir yerde iyi, sen iyi olmadı dedin ama.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam. Papi papi po.
Kasılmamız lazım abi.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Güzel. Melisa yedi saniye ultiye.
Kim öldü? Aman mı?
Ama hemen ölürsün öyle. Eyvah. Geliyorlar bir de. beş saniye ultime Ahmet.
Bana atlayacak.
Geliyorum.
Tam çıktım, çık. Gel. Abi niye attın ultini?
Hacım on saniyede bir geliyor. Lord'a saldır. Lord'dalar şu an. Gir direkt. Ya ne alırsak Allah bereket versin ya. Bana yine M S girdi. Ne yapıyorum ben şu an? Öldüm mü? Ölmedim. Yanlış kişiye ulti attım. Siz T F'deyken gittim base'deki Melisa'ya ulti attım. M S, M S girdi diye.
O da güzel. Kime atlayacak?
<laughs> Güzel. Helcurt'u aldım ya. Daha ne olsun.
<laughs> Evet.
Ultim var bu arada. Gir.
At ultini. Layla nerede?
Solda çimlerde.
Solda çimlerde değil. Hayır, Lord'u aldık.
Çimlerde hacım orada.
Çık çık.
Bak orada.
Novarya'ydı o. Novarya'ydı.
Ya kim olursa olsun abi Allah bereket versin ya.
Aha, arkadan Layla nasıl vuruyor? Allah bereket versin de adama bereket veriyor.
Kardeş ama işte bize can basıyor.
<laughs>
O ne yapacak?
Çık. Solda biri var ama.
Eyvah. Atladım.
Vallahi tutmaya çalışıyorum ama alabilirseniz alırsınız. Kaçtı mı o?
Evet.
Eyvah.
Kötü.
Biz bu Lord'u iyi aldık bu, <laughs> bu, bu oynamayla.
Evet evet.
Gerçi orada fena iş yapmadım ama.
Amon, Amon çok kötü oynuyor ya. Amon leş. Da bana çok M S giriyor ya. Niye böyle oldu ki ben anlamadım.
Ben Layla için bir tane de yansıma patlatayım mı ya?
Lord'u takip et diyor. Nasıl takip edeyim ben Lord'u?
Ben ölüyüm, sizi takip edin. Ben Layla için bir tane yansıma alacağım. Bilmiyorum alınır mı normalde ama.
Lord'a girdim valla. Güzel. on saniye sonra yine geliyor ulti. <laughs> Çok sevdim ben bu işi. Aşırı M S var benim telefonumda ya. Niye böyle ya? Geldi bu arada.
Nereye gitti o? Girmeye gerek yok.
Hacı on saniyede bir geliyor. Ne yapayım Ahmet?
Abi anladım da bekletsen daha iyi değil mi? Bak düşman bile görmüyoruz yani şu an.
Bak uzaktan vuruyorlar. Ben o ara geri dolduruyorum canım.
Yanımdayken gezerken de yaparsın bunu.
Değil mi?
Her gün neşeli kal.
Güzel, güzel, güzel. Melisa'ya mı atayım sana mı?
Melisa abi, Melisa.
Tamam.
Beni çok arada kalmadığım sürece atmana gerek yok.
Tamam, ben bekliyorum.
Melisa daha iyi. Ah geldiler burada.
Tamam. Saldır.
Arkada bekliyor, arkası var.
Ee, boşa gitti ya.
Ya bana doğru atlamalarını bekleseniz bak Lucas beni peşliyor zaten.
Geliyorum.
Ezdi beni mahvetti ya.
Dalacı. Dal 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 dal
Ben dalıyorum, keşke biri daha.
Dal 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 dal.
Hadi.
Bağladım onu, dal. Çok güzel.
Gord güzel ya en azından.
Ekipman yükseltilebilir. Ama bunu alacağım zaten.
Şimdi şuraya bir bakalım, burada kim var?
Bu arada tanklaşayım mı biraz?
Burada Novaria var.
Ben şöyle göstereyim size.
Of, iyi vuruyor. Bir tane de buna şey alacağız.
Geleyim mi? Melisa'ya gideyim ben.
Abi Lord var. Niye oradayız?
Güzel. Al kuleyi. Lord'u topla.
Geliyorum.
Tamam. Gel.
Novaria burada. Lord'u deneyecek.
Tamam.
Gördünüz Novaria'yı.
Sendeyim, devam et. Bağladım onları.
Çok güzel.
Tamam.
Abi şuna bir bakar mısın ya? Nasıl can basıyor?
Aç kuleyi. Benim hiç hasarım yok. Yani sen bağlıyorsun ama arkamızda Gord yoksa bir manası yok.
Devam et. Minyon varken devam et.
Layla şimdi gelir buraya.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Beni ölme.
Ölmez.
Oh.
İşte bu kadar. Bu kuleye.
Bu sefer hiç acıma.
Çok güzel. Bak finish mis gibi. Tertemiz bir oyun oldu.
Sıfır kill. Hiç killim yok.
Hacım ben bir tane aldım. <laughs>
Benim yok.
Aha M V P olmuşum.
Bana ne verdi acaba?
<laughs> Angela gerçekten sıkıntılı arkadaşlar.
Tabii ki gümüş. Ne verecek?
Ya alın ya da yasaklayın.
Aa, abi Am- Amon benden iyi oynamış.
Abi ben bir tek işte şey aldım. Sen söyle. Ee, büyülü tılsım aldım. Vaha matarası aldım. Geri kalan full kutsal kristal çıkacaktım ama oyun o kadar uzamadı. Bu arada çok gerideydik yani. Orman leşti.
Vallahi benim adıma rezil bir oyundu. Ben kötü başladım. Kötü devam yani kötü devam ettim.
Yok ama biz oyunun başında seninle tanklaşacaksın diye konuştuk.
Sadece tankladım.
Ya çünkü oyun kötüye giderse tank yaparsın dedik.
Ee, işte yüzde kırk tanklamışım zaten.
Yani zaten buradaki mevzu da o. Yani M V P olmak, altın almak, gümüş almak değil de şuradaki oranlar bence daha emniyetli. Yani benim burada gösterdiğim etkiye göre senin gösterdiğin etki daha büyük aslında şu an. Oyun biraz da olsa belki değişir miydi? Değişmezdi.
Bilmiyorum da Melisa ve Gord'a iş yaptırarak oyun aldık yani.
Tanklama noktası her türlü senin... Evet evet. Ya Amon'a ulti atıyorum. Nereye saldırayım diyor adam ya.
Neyse.
<laughs> Hayırlısı.
Evet. Evet.
Evet Ahmet. Söyleyeceklerini söyle kardeşim, kapatalım.
Ben bir şey söylemeye hakkım var gibi durmuyorum ya şu an.
Niye öyle olsun ya?
Ben yok ya.
Yaşadıklarını, hissettiklerini söyle Ahmet.
İçimde büyük öfkeler patlıyor. Hislerimi anlatamam şu an.
Arkadaşlar e, vaktinize sağlık. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bizimle birlikte delileşin. Gerçekten e, biz keyif alıyoruz. Olan şeyleri hiç kırpmadan, e, kesmeden sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. E, umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. İstediğiniz bir hero varsa oynamamızı istediğiniz mutlaka yorumlara yazın. Yorumlarınız bizim için değerli. Allah'a emanet. Görüşürüz.